Orada o pişmanlık duyan, amel defteri solundan verilen, yani keşke bu amel defteri bana verilmeseydi, bu hesabımı, bütün bu bilgileri görmeseydim, keşke ölüp gitseydim de yani bu vaziyette kalmasaydım, yani bundan sonrasını görmeyeyim diye pişmanlık duyan kişi şunu da diyecek. Ma agna anni maliye, malım bana fayda vermedi. Heleke anni sultaniye, o saltanatım da, gücüm, kuvvetim, malım, mülküm, makamım hepsi de benden kopup gitti. Şu anda hiçbirisi yok. Makamın orada faydası yok. Orada makam konuşmaz, mal konuşmaz, servet konuşmaz, zenginlik konuşmaz, dolar, euro, altın, gümüş konuşmaz. Orada devletlerin, milletlerin zenginliği konuşmaz. Orada iman konuşur, orada KUR'AN konuşur, orada İSLAM konuşur, orada Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bağlılık konuşur, orada namaz konuşur, orada merhamet konuşur, orada sabır konuşur, orada şükür konuşur, orada Allah için yaptığımız güzel işler konuşur. Yoksa malın, mülkün hiçbir faydası yok. Ama maldan zekatını versek o da gelir. Ben de geldim der. Sana şefaatçi olacağım. Malı zekatını verdiği zaman, yetime yardım ettiği zaman, akrabasına yardım ettiği zaman, kardeşlerine yardım ettiği zaman, mazlum yetim öksüze yardım ettiği zaman o malın o zaman faydası var.